Tavşanla Kaplumbağa. Tavşan hızlı koşmasıyla övünmeye başlamış. Kiminle yarışırsa yarışsın kesinlikle kazanacağına emin bir şekilde, "Eğer kuşkusu olan varsa istediği yarışa hazırım," diyormuş. Bu sözler üzerine herkes birbirine bakarken kaplumbağa sakin bir sesle
Ben yarışmayı kabul ediyorum.
demiş. Tavşan bunu duyunca kahkahalarla gülüp, "Bu güzel bir şaka. Bütün yol boyunca senin çevrende dans edeceğim. Yine de yarışı kazanacağım," demiş. Kaplumbağa onun sözünü kesmiş.
Şimdi övünmeyi bırak. Yarışın sonunda görüşürüz.
Demiş. Yarış yolu ve yarış günü belli olmuş. Yarış günü geldiğinde başlama işareti verilmiş. Tavşan kazanacağından emin bir şekilde önce biraz ot yemiş. Yarış sonrası alay etmek için biraz yatıp uyumuş. Kaplumbağa ise gayretli ve düzgün adımlarla yarışa başlamış. Tavşan alay etme düşüncesiyle sahiden uyuyup kalmış. Bir süre sonra tavşan derin uykusundan uyanıp gözlerini açınca şaşırıp kalmış. Kaplumbağa ise yarışın bitiş noktasına yaklaşmış. Uyku sersemliğiyle önce ne yapacağını şaşıran tavşan bütün gücüyle koşmaya başlamış. Fakat çok geç kalmış. Kaplumbağa yarışı bitirmek için son adımlarını atıyormuş. Tavşan büyük bir gayretle ileri atılmış. Fakat kaplumbağa o anda yarışı bitirmiş. Koşmaktan nefes nefese kalan ve utançtan kimseye bakacak yüzü olmayan tavşan yarışın bitiş yerinde perişan olmuş. Ona güzel bir ders veren kaplumbağa bağırmış.
Nasılmış? Senin hızlı koşman neye yararmış? İşte gör bak.
La Fontaine düzenlenmiştir.